Carries on up high, and the clouds roll by.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abraham, sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Kaldığımız yerden Skywars'a devam ediyoruz beyler. Öyle işte. 3 kişi girdi daha oyuna abi. Ha tamam. 60 saniye sonra başlayacak. Hadi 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 hadi. Neyse beyler, durdurayım istiyorsanız çünkü vakit geçmez öyle. Ya da geçer. Geçer. Geçer mi? Geçmez. Ben durdurayım videoyu, başladığımda tekrar başlatırım. Evet beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Of. Of. Çok iyi. Dur şunu bırak ya. Şu gel. Sen onunla vur. Geldi. 3, 4. Evet çok iyi. Gidelim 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 gidelim. Hop onunu satayım. Beyler. Ayakkabıyı alalım. Şöyle. Şey, diamond set oldu işte. Ortaya hemen attım. Bir tane yapılayım. Attım beyler. <gasps> Ekra. Değilmiş lan. Abi vuramadık. Neyse, ayakkabı çıkması lazım bize. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı. Hadi ayakkabı. Hadi çıkabilirsin. Aha çıktı. O Ender Pearl de çıktı. Tamamdır. Şimdi burada abi adam Wolfire uçtu uçtu. Atma lan ok. Abi bu nedir? Yürü git. Abi canımızın dolması lazım. Yürü git lan. Öldürdük. Oh, öldürdük öldürdük öldürdük. Bayağı iyi beyler. 5 kişi kaldı. Herkesi ben keseceğim neredeyse. Hack olmazsa inşallah. Adam geldi. Onu da kestik. Onu da kestik. Paket paket paket. Evet hadi. Daha yok mu? Daha gelen yok galiba. Tamam sen aşağı, bay bay. Gel bakayım. Abi bu makro ya.
Uf uf uf. Sen bir bay bay ya. Yeter, sıktın. Evet. Çok iyi beyler. Çok iyi. Uf abi, bayağı adam öldürdük. Neyse şunları atalım. At, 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 at. Zaten sınırsız ok. Bir tane ok yeterli. Şöyle yapalım. 2.64'lük var aslında. Şöyle yapalım. Hı, tamamdır. Egolu çocuğum ben. Neredesiniz lan? Diğer adam nerede beyler? Şimdi onu aramakla geçmesin video. Şimdi bir tane ok atacak, düşürecek, bütün video gidecek var ya. Uyuz olurum. Abi yok mu elma? Ha, bir de şunlardan tamamdır. Ender Pearl var bayağı. Adam yok beyler yani. Aa, oradaymış, tamam. Bir tane ok atalım, düşsün o da. <laughs> Evet. Evet, onu da düşürdük beyler. Bayağı bir adam öldürdük. Umarım beğenmişsinizdir. Yani sizin için çok emek harcıyorum. Umarım beğenmişsinizdir beyler. Like'ları atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Bay bay.